Bir dakika.
Bak.
Evet başkanım.
Şu alan. Bu alana yapılmalı. Normalde şu anda çalışma yapılacak alan olarak gösterilen yer burası. Bu olmamalı.
Hı. Peki burası olduğu takdirde ne olacak başkanım? Bir kısa bir açıklama yapar mısınız?
Yani burası olduğu takdirde işte burası Menderes Caddesi'nin tam en ortada bulunan yeri biliyorsunuz. Vergi dairesi sapağı.
Hı hı.
Burası vergi dairesi. Yani buradaki bütün trafik akışı burada kilitlenmiş olacak.
Hı hı.
Ama buraya aldığımızda bütün çalışma bildiğin şu anki yıkılmış cezaevinin olduğu alanda Menderes Caddesi tarafında yapılacak olduğundan herhangi bir şekilde trafiği aksatmayacak. Bittiğinde de burada ileride bir park olur veyahut da artık bilmiyoruz buradaki söz konusu araziyle ilgili ne yapılacağını. En azından <clears throat> durak olarak hem belediyemize daha yakın olmuş olacak hem de trafik sıkışıklığı veyahut da bir trafik yoğunluğu olmayacak.
Tamam.